Kul kula şefaat eder mi? Veya peygamber kullarına şefaat eder mi? Peygamber Efendimiz kullarına şefaat eder mi? Bu şirk midir? Gibisinden bir takım sosyal medyada dolaşan bir anlaşmazlıklar var. Müslümanlar arasında bir takım anlaşmazlıklar var. Buna aklımızı kullanarak ve Kur'an-ı Kerim'den deliller getirerek cevap vermeye çalışacağız. Rabbim dilimizi yanlış sözden muhafaza eylesin. Şefaatin önce ne anlama geldiğini bilmemiz lazım. Şefaat diye bir kelime var ortada. Peki bu şefaat ne demek? Şefaat şu demek kardeşlerim. Şefaat bir kişinin diğer bir kişi adına af dilemesidir. Rabbine yakarmasıdır. Allah'ım onun günahları var. Onun günahlarını affet demesi bir şefaattır kardeşlerim. Aslında bu duadır. Biz bunu dua olarak ele alacağız kardeşlerim. Dua olarak ele alacağız. Yani biz dua ederiz, birbirimize dua edeceğiz ve kabul olup olmamasına karar veren Allah'tır. Bu tamamen Allah'ın elindedir. Bunu çok iyi anlayalım. Burada birbirimize düşmanlık gütmeye, aramızda hani bir itilafa düşmeye gerek yoktur. Konu apaçık ortadadır kardeşlerim. Lüzumsuz bir tartışma konusudur. Ki Allah Teala Tevbe suresi 119. ayette bize der ki: Ya eyyühellezine amenettakullaha ve kunu ma'as sadiqin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve iyilerle beraber olun. Sadıklarla beraber olun. Burada demek istenilen şudur. Bizim için kurtuluş yolu budur. Yani iyilerle beraber olun ki sizi iyiye yöneltsinler. İyilerle beraber olun ki Rabbiniz sizin kimlerle beraber olduğunuzu, kimlerle oturup kalktığınızı, kimleri kendinize dost edindiğinizi, kimi örnek aldığınızı önemsiyor. Ayetler buna işaret ediyor. Bununla alakalı birçok ayet vardır. O kişiler bizim ahiretimize öncelik edecekler. Yani o kişiler bizim ahiretimizin ne derecede, hani nasıl bir dereceyle sonuçlanacağına işaret olacaktır. O yüzden iyilerle beraber olmaya, sadık olan, İslam'a sadık olan insanlarla beraber olmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Onlar sizi iyiliğe çekerler, Allah'ın dinine çekerler, İslam'a çekerler ve siz İslam'a yaklaşırsınız. Yani aslında onlar size bir şekilde hayra davet ederler. Siz de o hayrı yerine getirmiş olursunuz aşama aşama. Kötülerle olursanız da o şekilde o kötülerin bulunduğu ortama ayak uydurur ve onlar gibi yaşamaya devam edersiniz. Bu konuda aklımızı kullanmaya gayret gösterelim. Dediğimiz gibi şefaat dediğimiz şey bir duadır. Kulun başka bir kul için dua etmesidir. O duanın kabul olup olmaması Allah'ın elindedir. Allah kabul eder ya da etmez. Bu onun istemesiyle, dilemesiyle olur. Yoksa Peygamber Efendimiz biliyorsunuz kızına bile ne dedi? Ey kızım Fatıma, nefsini Allah'a sat, ahiret günde seni ben kurtaramam gibisinden telkinde bulunuyor. Peygamber Efendimiz ki bunu söylerken Dua da etmiş midir kızı için? Etmiştir. Sahabeler için etmiş midir? Etmiştir. Ama bunun kabulü tamamen Allah'ın elindedir dediğimiz gibi. Tabi Allah kimlerin duasını kabul eder, kimlerin duasını kabul etmez. Bunu da artık sizler anlamaya çalışın. Allah Teala Resulünün dualarını çokça kabul eder. O onun Resulüdür. O İslam'ın bir temsilcisidir. İslam'ın örneğidir. Bize örnek olması için gönderildi. Kur'an-ı Kerim'i yaşamak ve yaşatmak anlamında bize bir örnek kişi olarak gönderildi. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Aynı şekilde Allah'a yakın olan kişiler, Allah'a karşı samimi olan kişiler, ayet üzere Allah'a karşı sadık olan kişiler, samimi olan kişilerin duaları kabul olunur. Bizim için dua etmeleri, bizler de eğer öyleysek Rabbim öyle olanlardan eylesin hepimizi. Dua etmemiz güzel bir şeydir. Ama bu Allah'ın elindedir. Biz kendi aramızda burada tartışmamıza, kavga etmemize ve Müslümanlar arasında bir fitne çıkarmamıza gerek yoktur kardeşlerim.